Erdoğan şu anda bir şey yapacak, yani bu muhalefet belediyelerine bir şey yapacak ki o belediyeleri geri alsın.
Borçlarıyla ilgili Hazine ve Maliye Bakanlığımız bu borçların tahsiline başlayacaktır.
Ama ben iki perspektiften bakacağım. Bir, Erdoğan hiçbir şey yapmasa da muhalefet belediyeleri düzgün bir hizmet yapamayacak. Türkiye'deki hizmet ortalaması ortada çünkü. Nitekim muhalefet belediyelerinin birçoğu da aslında önceden aldıkları belediyeleri tekrar alabilmelerini veya hükümet tarafında iktidarda olan belediyeleri bugün muhalefet tarafından kazanabilmelerinin sebebi ve gerekçesi çok büyük hizmet yapmaları, çok büyük işler yapmaları değil. Bugün C H P belediyesinin yaptığını AK Parti belediyesi de yapıyor. AK Parti belediyesinin yaptığını C H P belediyesi de yapıyor. Çünkü belediye büyük oranda hiçbir şey yapmıyor. Erdoğan hiçbir şey yapmasa da belediyeler çok bir şey yapmayacak. Ama daha da sıkıştırayım, daha da boğayım ve millet bunlardan iyice sırtını dönsün bunlara karşı gibi bir psikolojisi var. Bu da şöyle bakmak lazım. Ben e, S G K'ya borcu varsa belediyenin ödemesi taraftarıyım. Devlete borcu varsa ödemesi taraftarıyım. Tabii ki de ödesin. Ama sorun şu. İktidar belediyesinin borçları ne olacak? Acaba iktidar belediyelerinin mi daha çok borcu var? Muhalefet belediyelerinin mi daha çok borcu var? İktidar belediyeleri mi yandaşa daha çok ihale veriyor? Muhalefet belediyeleri mi yandaşa daha çok ihale veriyor? Hangisi daha fazla zenginlik üretiyor? Hangisi daha fazla devletin sırtında kambur, sırtında yük? Bu teraziyi koyduğumuz zaman iktidar kefesi çok ağır basıyor. Dolayısıyla Erdoğan burada da güya siyasi uyanıklık yapıyor ama gün gelir işte insanlar bunu da akıl eder, sorar, der ki tamam sen bu belediyeye geliyorsun da kendi belediyene gidiyor musun bakalım? Gerçi garibim elinde de düzgün belediye kalmadı. Hangi belediyeye bakacak diye <laughs> hizmet ediyor mu etmiyor mu diye.